Herkese iyi akşamlar. Hayat Kısa Cemil Uçuyor'dan selamlar. Bugün önemli bir gün. on sekiz Kasım Salı saat yirmi iki kırk beşte milli takım, e, Türkiye Milli Futbol Takımı Dünya Kupası Avrupa Elemeleri maçı var. İspanya ile Türkiye oynuyor. Ben de kendimce milli takıma, e, bir dua ederek destek olmak istedim. Siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Şimdi hazırsak başlıyorum. Sıhhat, afiyet ve görür göz ver ya Rabbim. Tutar diz ver ya Rabbim. İman ve ihsan nimetlerini lütuf eyle ya Rabbim. Sporcularımıza zaferler eyle ya Rabbim. Sana hamdolsun ya Rabbi. Bu nimetleri son nefesimize kadar bizlerden eksik etme ya Rabbi. Bugün inşallah Türk milli takımımız, e, Avrupa futbol elemelerinde, Dünya Kupası Avrupa futbol elemelerinde İspanya'yı, e, yener ve bizi gururlandırır, onurlandırır ya Rabbim. E, tüm sporcularımızı belalardan, kazalardan, sakatlanmalardan, her türlü kötülüklerden koru ya Rabbi diyorum ve sporcularımıza gol atma imkanı vererek bizleri sevindirme imkanı ver ya Rabbi. İnşallah İspanya maçında da diğer maçlarda olduğu gibi bize zaferler ver ya Rabbi diye duamı bitirmek istiyorum. Kalbimiz Türk milli takımımızla. Hepinize sevgiler, saygılar. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hürmetler, iyi akşamlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.